Çok lezzetli görünüyor.
Wow.
Ah, açlıktan ölüyorum. Ah, açlıktan ölüyorum. Ben de. Açım aç. Oh, wow. Az önce telefondan çıktı. Bu nasıl bir tavuk acaba?
Oo, soslu.
Yeah. Çok gevrek. Güzel. Oh, bu ne? İnanamıyorum. Hamburger mi?
Hamburger. Wow.
Gerçek bir hamburger. İnanılmaz. Bu çok iyi. Mutluyum.
Bu kez
sosisli sandviç. Çok güzel görünüyor.
Wow.
Hot dog.
Önce ben. Ağzın gerçekten büyük.
Wow, ekmeği çok yumuşak. Yumurta.
Yarı pişmiş yarı.
Oo, iyi pişmiş. <gasps> Lezzetli görünüyor. Tek lokmada. Oo, gerçekten iyi. Sonraki
peynirli baharatlı noodle.
Av, sıcak. Oh.
Oo, acı.
Mısırlı peynirli graten. İnanılmaz. Wow, mısır peynir muhteşem. Tavuk. Sıcak.
Kazanan alır. Taş, kağıt, makas.
Tekrar kazandım. Kazandım.
Küçük. Solucan. Tatlı ve ekşi.
Bye bye.
<laughs>